Mutfağımdan selamlar. Bugünkü tarifim nefis bir top börek tarifi. İstediğiniz iç harçla yapabileceğiniz çok bereketli, böyle 2 tane yufkadan 30 böreğin çıktığı bir tarif. Hiç bekletmeden yapılışa geçiyorum. Bir tane bütün yufkayı tezgaha serdikten sonra tam yarısına denk gelecek şekilde sosluyorum bolca. Sosun içerisinde de 3 yumurta, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, çok az da tuz var. Böyle bolca sosladıktan ve her yere yaydıktan sonra kalan yufkayı tekrar üzerine kapatıyorum. Şimdi bu kısmını da güzelce soslayacağım. Bu arada malzeme listesinin yapılışı videonun altına yazılı olarak da bırakırım. Her tarafı iyice soslandıktan sonra 16 parçaya böldüm ben yufkayı. Ama eğer daha büyük yuvarlaklar elde etmek isterseniz daha az bölebilirsiniz. Artık o kısmı tamamen size kalmış. Böldükten sonra da artık iç harç koyacağım. İstediğiniz iç harcı kullanabilirsiniz. Ben bir soğanla 200 gram kıymayı kavurdum. Tuz, karabiber ekledim. O şekilde hazırladım harcı. Bu harç çok yakışıyor ama patateslisi, ıspanaklısı, peynirlisi de güzel oluyor. Ardından böyle gelişi güzel yuvarlak olacak şekilde sarıyorum ve hazırladığım sosa batıracağım börekleri. Ardından da galeta ununa bulayacağım ve fırına göndereceğim. Gerçekten çok lezzetli bir börek oluyor. Bugüne kadar kime yaptıysam yedikten sonra tarifi istedi. Öyle gitti. Şöyle göstereyim size de son halini. İsterseniz dondurucuya da atabilirsiniz bu şekliyle. Çıkarıp istediğiniz an pişirebilirsiniz fırında. Börekleri 180 dereceye attım. Benim fırınımda tam 30 dakikada piştiler ama fırına göre değişebilir. O yüzden gözünüz üstünde olsun. Güzelce kızardığında da fırından alıp afiyetle yiyebilirsiniz. Hemen sonunda içini de göstereceğim. O kısmı aceleye geldi çünkü baştan aklıma gelmemişti. Umarım dener ve beğenirsiniz. Yeni tariflerde görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. İçi de böyle.